Kanına girdiğin çocukların, anaların tükürüğünde boğulacaksın. Sana utancın en beterini yaşatacağım. Ele geçirmek istediğin Söğüt'te bir mezarın bile olmayacak. Tasman kırıldı. Sıra sahiplerine de gelecek. Senin gibilerin kanı tükenmeden bu cenk durmayacak. İhanetin damarları kuruyana dek pusatım kınına girmeyecek. Açtığım yaralar yeğenim Süleyman ve bugüne dek sebep olduğun mazlumlar içindi. Bu da Turgut içindi. Ölmeden evvel göreceğim tek şey gözlerim olacak demiştim. Beni çiğnemeye kalkarsan seni çiğnerim dediydim. Bana itaat etmeyi öğrenene kadar zindanda kalacaksın Günalp Bey. Leş bekleyen sırtlan sürüsü ha. Sizin tek nasibiniz kanınıza susamış kılıcımdır.